Dostlar selamlar. Biliyorsunuz bir çekilişimiz vardı. Çıkan dostumuza kuzu hediye etmeyi düşünüyorduk. Düşünüyorduk diyorum çünkü artık e, iptal etmek zorundayım. Çünkü e, dostlarımızdan e, Yasin Yeşilyurt, Mehmet Erbir, Mustafa abim e, ve birkaç kişi daha bu konuda beni e, uyardı. Ben daha evvelinden de bakmıştım ama hani böyle küçük çaplı çekilişlerde sıkıntı olmadı diye öğrenmiştim kulaktan duyma bilgiyle. E, lakin bana son günlerde e, linkler, bununla ilgili haberler gönderilince e, kesin kes emin olduk ki bu çekilişi yapabilmemiz için izin almamız gerekiyormuş yetkililerden. Tabii e, bunun da bir üst limiti var. otuz sekiz lira ve altı için yaparsak e, izin gerekmiyormuş. E, otuz sekiz liranın üstüne çıktığımızda ise e, en az iki bin lira artı K D V ödememiz. E, ondan sonra imza sirküsünden tutun da işte bir sürü bir sürü bir sürü bazı evraklar e, isteniyormuş. Dolayısıyla bunun altından kalkamayacağımı düşünüyorum. E, sizlerden yaklaşık iki yüz küsür kişi e, katılmak istedi çekilişe. Hepinizden ayrı ayrı e, özür diliyorum dostlar. Biz bunu bütün iyi niyetimizle, hatta Aytaç Yalap abimizin e, teklifi ve sponsorluğuyla yapmak istiyorduk ama özellikle de bu son dönemlerde e, çekilişle yapılan dolandırıcılıklar üzerine e, güvenlik güçleri de bu konu üzerine çok düşmeye başlamışlar. Hatta bununla ilgili haberler de artık e, sizler de görmüşsünüzdür. Dolayısıyla e, sıkıntı yaşamak istemediğim için, eğer bu kanalda bir sıkıntı da yaşanırsa sizlerle olan bağımı koparmak istemediğim için üzülerek e, bu çekilişi iptal etmek zorunda kalıyorum. E, lütfen anlayışla karşılamanızı rica ediyorum. İnşallah e, kuzu olmaz da ilerleyen zamanlarda imkanlar dahilinde size buradan e, bir şeyler gönderebiliriz. Şimdilik sadece bir güler yüzümüz var. Bir de güzel güzel manzaralarımız var. E, ileride inşallah daha güzel videolarla, e, hediye babında görüntülerle karşınızda olmayı çok istiyorum. Tekrar özür diliyorum. E, hakkınızı helal edin. Vaziyet böyle olunca zaten tüm dostlarımızın ve çekilişe katılan, ismini yazdıran e, dostlarımızın da e, beni anlayacağını, mazur göreceğini umuyorum. E, tekrar özür dileyerek bu çekilişi iptal ettiğimi beyan ediyorum dostlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.